Ali?
Selin?
Ben böyle bir buluşma düşünmemiştim.
Nasıl düşünmüştün?
Ne bileyim, kafe gibi bir yer.
Bugün burada bizden başka kimse olmayacak. Konuşacağız ve bu oyunu bitireceğiz.
Bitecek, o doğru.
Bana bir sürpriz hazırladığını söyledin. Eyvallah. İnan hoşuma gidip gitmeyeceği konusunda hiçbir fikrim yok. Ama önce ben konuşmak istedim.
Konuşmayalım. Ne değişecek ki? Hiçbir şey değişmeyecek.
Gerçekten mi? Daha ne söyleyeceğimi bile bilmiyorsun.
Biz konuşmamız gereken her şeyi konuştuk Ali.
Konuşacağım. Ama kelimelerle değil. Bununla. Yaklaştır sana yavaş yavaş kendini bana. Al içine tekrar, derinine sakla kat kasırgana. Yalan söyleme, bak gözlerime, bitmiş olamaz. Yokla ceplerini, aşk kırıntıları kalmış olmalı biraz. Aşk kırıntısıyla doymaktansa tek başıma aç kalırım bu hayatta. Paylaşacak bir şey artık yoksa bir erkekle bir kadın arasında.
Yürürüm ipte, ağım yokken hem de kopkoyu içim. İnan çok çalıştım bu kalpsiz dünyayı sevebilmek için. Neyim vardı sanki senden başka, hadi son bir kez. Ceplerini yokla, aşk kırıntıları kalmış olmalı biraz. Aşk kırıntısıyla doymaktansa tek başıma aç kalırım bu hayatta. Paylaşacak bir şey artık yoksa bir erkekle bir kadın arasında.